Kaza Yeni Mahalle Sahil Caddesi ile Liman Bağlantı Yolu arasında meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Adapazarı istikametinden liman istikametine gitmekte olan EA idaresindeki 38 AGJ 533 plakalı otomobil ile Sahil Caddesi'nden çıkış yapan EM idaresindeki 34 HL 8805 plakalı otomobil çarpıştı. Meydana gelen kazada EM, EA, BY, İYA, DK yaralandı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye sağlık, polis ve tedbir amaçlı itfaiye ekibi sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaptıkları ilk müdahale sonrasında yaralıları hastaneye kaldırırken polis ekipleri konuya ilişkin inceleme başlattı.
Beyaz araç Adapazarı'ndan geliyor. Bu araç da böyle burada sahil yoldan geliyor. Duyduğumuz yani bu. Yani biz o kadar görmüşlüğümüz var. Dışarıdaydık ama koşa koşa geldik, o anda ambulans aradılar. Ambulans geldi. Biz belediye başkanına kaç sefer de rica ettiysek memur abiler de zaten kendileri biliyor. Buraya bir lafa ışık, ışık genellikle ışık burası. Burası tam dört yol ağzı. Bir tane kaza olmadı burada. 15 tane kaza oldu abi. Yani yazık günah bu vatandaşlara. Yeter artık bu belediye başkanı. Buraya ışık mı koyacak, ne koyacaksa koysun.
Buraya ışık yapılmasını istiyoruz vatandaş olarak. Lütfen sesleniyorum. Büyüklere sesleniyorum. Lütfen buraya bir ışık. Sürekli kaza oluyor burada. Yazık değil mi bu insanlara? Çok rica ediyorum lütfen.